الدين عند الله الإسلام. الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد.
Çok şükür işte bizi Rabbimize kavuşturan en yakın anda ölüm anıdır. Ben bu Merve kardeşimiz, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle şehit. Dolayısıyla şehitler biliyorsunuz farklı bir konumda. E, şöyle söylememiz lazım. Onun bize hakkını helal etmesi gerekir. Ama şu anda ondan belki biz bu sesi alamayız ama diyoruz ki ey şehidimiz, sen bu millete, bu devlete hakkını helal eyle diyoruz.